Hep din kardeşiyiz. Din işini dünya işinden ayıran Avukat Burhan Bey kardeşimizden rica ediyoruz. Cami Yaptırma Derneği'nin başına geçsin.
Ancak ben bu vazifeyi kabul edemeyeceğim. Ben kasabada cami varken ikinci bir caminin yaptırılmasını doğru bulmuyorum.
Ak koyun, kara koyun seçilsin. Herkesin niyeti anlaşılsın. Bir hakikat kalmasın alemde. Allah'ım nihal!
Bizim başımıza ne kötülük gelmişse bilgisizlikten gelmiştir. Madem buraya toplandık bir dernek kuralım. Ama bu dernek cami yaptırma derneği olmasın, okul yaptırma derneği olsun. Kasabamızda bir lise yok. Gelin cami işinden dönelim. Camimiz var.
Önce cami gerek. Din iman olmayınca kuru bilgi neye yarar? Biz muhalifleri aramıza bozgunculuk çıkarsınlar diye sokmadık. Burhan Bey, Burhan Bey! Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz. Bunlar hep komünist oyunlar. Japonya ve Amerika ile konuştum. Kasabamıza yabancı sermaye akacak. Bunu avukat Burhan gibiler durduramaz. Suudi Arabistan cami projemize, Amerika baraj projemize, Japonya fabrika projemize yardım edecek. Yabancı sermaye düşmanlığı edenlerin niyetini biliyoruz arkadaşlar. Nurlu ufuklar bizi bekliyor. Ağır sanayi hamlemize kimse engel olamayacaktır. Engel olmak isteyen birkaç bedbaht çıkabilir. Onları da biz ezeceğiz. Sevgili vatandaşlar, değerli din kardeşlerim, istibdat dönemi bitiyor. Devlet baskısı, şunun bunun baskısı yok. Vergi yok. Ne var peki? Artık demokrasi var. Aç gözünü, doldur keseni. Demokrasi geliyor. Demokrasi partimizle geliyor. Demokrasi ne demek sayın hemşerilerim? Demokrasi öyle bir şeydir ki tadından yenmez. <laughs> Anladınız değil mi?